How much? How much?
Evet Mehmet abimiz.
Halan öyle mi diyor?
Ramazan'da kalır, karşısında pazarlık yapar.
Böyle bir pastanede
Ramazan'da kalıyor, how much how much diyor pazara.
How much? Hadi iyi akşamlar.
Bari Yakamoz Pastanesi'nde dedi de
evet.
Bir su versen.
efendim badem yerken diye başla da.
Hacı. Durmayacağız ha.
Şimdi birçok konuya temas ettiğimiz gibi
Da? Vallahi.
özlemekle alakalı
Ne var şimdi?
ne gibi bir yorum yapabilirsin özlemek?
Ağır ilaç çıktı. Ağır ilaçlar.
Özlemek, hatırlamak. Yani uzak kaldığın bir arkadaşın, bir dostunun, böyle
Bir de seneye gitme. Özlemek.
değer verdiğin bir insanın
Hı.
Vallahi.
yanında olması her zaman böyle şefkat, saygı, işte bunları kapsayan bir dostun olmasını, yanında olmasını her zaman arzu eder insan. Bir müddet ayrıldıkları zaman ne olur?
Ne bileyim kardeşim.
Yanında olmadığı için bir sıkıntı yaşar.
Millet her çalışıyor. Bir anda gidiyor.
Yani onu
Öyle işte.
Bir anda bugün bakarsın var, yarına yok.
niye yanında olmadığından dolayı sıkıntılar yaşar. Yani özler onu. Yani niye gelmedi? Gelecekti niye gelmedi? Efendim sevecekti niye sevmedi? Yahut da efendim <laughs> sevmeden bahsediyorum.
Ne oldu şimdi 0.20? Dur bakayım.
Zaten işin şeysi bu. Yani özlemin başlangıcı sevgiden kaynaklanır. Sevdiğin için özlersin. Özlediğin için böyle şey yaparsın, duygular yaşarsınız. Efendim. Ama böyle ama herkes özlenmez yani.
Ay internetten kar lastikleri falan bakacağım.
Böyle ihanet sahibi olanlar özlenmez.
Gelsin Yanında var mı?
Normalde senin de zaman.
Böyle <clears throat> özveri verdiğin ve seni hakir gören, sana ihanet eden diyeceğim buna.
Ben bir yere gitmeyeceğim. Köye gidiyorum
Çünkü ihanet illa kötü amaçlı değil.
Kardeşim var.
Bilmeden arkadan konuşanlardan olur.
Para yok, ne para? Getiremedim hani de ya.
İşte bilmeden yanlış konuştuklara böyle inananlar
Sen ne yapacaksın o?
Arka camına film çektireceğim.
olur.
He.
Kolçağa bakacağım.
Böyle yani onu özleyemezsin ama böyle sevmişsen birini böyle tutkunla, böyle gönülden sevmişsen,
Kornasını değiştireceğim. Kornaya basayım ben duymayayım dışarıda.
Nereden duymuyor?
ona böyle bir belki bir günde bir ömür harcamış olduğun bir
Dışarıdaki duyar mı duymayayım onu bilmiyorum.
Geçen şeyde Voroshilova bastım duydum ama tam dibindeydi yani.
sevdiğin, sevdan var ise onlar özlenir. Niye özlenmesin ki? Çünkü sen ona bir özveri vermişsin, o da sana şeyde bulunmuş.
Aldın torpidodan şeylerini.
<laughs> Yok. Dedim ona
Özverinin karşılığı nedir?
Atacağım onları.
yeni bisiklet alacağım diye.
Samimi davrandı, içten davrandı.
Dayım hacı dedi ki sakın atlasın onları.
İşte
Alsın emniyetliğe
Dedim valla dedim.
Koyarsa koyarsan arabada düşmez.
sadakat içinde oldu.
Evde değil kaybolurlar diye. Abi Yılmaz diye çağırtmayın diye anahtarları bir yere diye.
Böyle herhangi bir pürüz olmadan yanında olabilen, hatta uzakta olup da her şeye rağmen yanında olabilen birini özlersin.
Yılmaz'ın da taş gibi bir şeydi, dövüşüyorla beraber. Oğlum dedim abi niye azdın diye. Baba diye ben bir şey demedim bana diye
Böyle ufak tefek,
Şimdi
saldırdı bana diye.
ufak tefek böyle şeyleri, rüzgar
Dedim dayağı gidiyor. Saldırdı
Dayağını yiyecek.
esti, yaprak döküldü gibi ufak tefek şeylerin anlamını çıkararak özlemezsin yani. O önemli değil.
Yoksa ondan da dayak yiyecek.
Önemli olan o bağlılığın karşılığı.
Artık bilmiyorum. Aleyna da diyor ki baba diye
Sizce aşkların en güzeli var mıdır?
bu diye bu kayı mı diyor.
Aşkların en güzeli Allah aşkıdır.
Ne diyor? Bizim diye masamızı yapan
Onun dışında
Ya
geçemedi de
başka, o mutlak.
şimdi şöyle bir durum.
Yani o bir mutlak olan bir şey, evet.
Şöyle bir durum. Müsaade buyur. Şimdi sorduğum soru da şöyle. Allah sevgisini koyalım bir kenara. Tamam, o bizim baş tacımız. O sevgi.
Paranın kokusunu almamış.
Tabii ki.
Ama o da çok seversen pürüzler oluşuyor o
He?
Ama ben
anlamda.
Kayboluyor,
sorumu sorayım da
Pardon,
5 gün kayboluyor,
efendim.
pardon, özür dilerim.
5 gün. Havaya kapatma ya oradan gel.
Şimdi Allah sevgisi mutlak olması lazım.
Dolanmayın.
Her insanda olması lazım.
Oraya gidiyor, oradan çıkıyor gidiyor.
Her canlıda olması lazım.
Dolanmayın.
O başka bir duygu.
Sen de gördüm onu ya.
İnsanda özel,
Kullar arasında
3-4 gün hiç görmedim.
insanda Allah sevgisi özeldir.
Yok.
Hayvan anlamadım.
ya tabii ki özeldir canım.
Aynen gibi gel.
Şimdi kullar arasında aşkların en güzeli var mıdır?
İçeri gir. Kapıdan dışarı.
Orhan Gencebay'ın bir şarkısı var, aklıma
Ben
Evet, o şarkıyı ben de yorumladım, evet.
geldi. Aşkların en güzeliyle sana
tamam.
Uzandı sana ellerim.
uzandı sana gönlüm, elim, öyle mi?
Ellerim.
Ellerim ve arkası var, onu daha sonra söyleriz.
Bunun ne kadar acelesi vardı?
Neyse.
İşte çok sevdiğim bir insana
Metal mı?
Yok kaynanamdan çaldı.
aşkların en güzeliyle elini uzatırsınız, duygulanırsınız.
Annemden çaldı.
Ona bir şey dokunur diye şey yaparsınız, darlanır, üzülürsünüz.
Bir tane kaynam değil. Ararım. Turgay ararım diye, bu yanına ararım, bu yana. O Türk milleti niye araydınız?
Hani bir şiirimde müsaade ederseniz orayı da bir mırıldanmak
Boş ver sana ne? Onlar da benim arkadaşım değil, telefonumu yapıyor. Ararım.
Buyurun efendim.
istiyorum. Diyor ki,
En son uşutturdu kafayı.
seni diyor gölgemden kıskanmak derdimdir benim.
Türkan yerine arayacak.
He?
Evet.
O da öyle diyor.
İşte
Ya diyor bu Türkan'ı değil, Turgay'ı değil, bütün ayırt edemiyor.
derdimdir benim.
Niye
Mesela
Esen, esen,
orada yazıyor da Turgay, Türkan, E, Ü, Ü yazıyor, Ü.
bunu bir aç bakalım. Gölgemden kıskanmak derdimdir benim.
yani o kadar benim
Evet. Mesela.
U, Turgay.
için özelsin ki sana bir
Hı.
Ondan sonra duruyor, boru diyor.
gölge bile vursa ondan seni kıskanırım.
Ondan sonra diyor, ya sana ne diyor, arayarım diyor Turgay diyor. O da benim yakın diye arkadaşım <laughs> telefon.
O bana bile ağır bir yük gelir. Abi gölgeden ne bir şey olmaz değil mi?
Diyor Face'de şeyinde kaydırdı Instagram'da.
Ama ne olur? Ağır bir yük gibi kabul ederim onu. Beni devamında diyor
Gene çocuğu alacağız da nasıl alacağız, ne yapacağız konuşuyor.
ki esen rüzgar derdim olmaz, esen rüzgar neyime, vuran güneş derdim olmaz, üşümen derdimdir benim.
Alırsın bir boruya direkt gittim boru aldım. Sen aldın ya boru. Boruyu onun üstüne döşedik. Salya bir şey.
Yürüdüğün yollar çukur, çamur su derdim benim.
Kere öyle diri yapardı yani. Hani birkaç parça alsaydın yapardı. Boru kayıp. Sarı Alem almış. Kullanmıyorum niye?
Ayağım vursa taşa acıman derdim benim.
Gittim bak o zaman o boruya kaç lira verdin sen? 100 küsür lira.
Akan, gözünden akan yaşı silmek derdimdir benim.
Şeyden aldık da. Kaç lira verdim biliyor musun? Aynı.
Bir arkasına diyor ki ben derdin değilim, bak buna rağmen şüphe hissediyorsun ondan.
220 lira.
Sen o kadar seviyorsun, bağlısın. Efendim gölgenden kıskanırsın, rüzgardan kıskanırsın, sakınırsın. Onları sakınırsın, sakınırsın, sakınırsın.
Bir tabak karton piye 130 lira.
Ama en sona gene bir şüphe var demek ki orada. Diyor ki ben derdin değilim,
Yok ya.
Dükkanın arkası var ya.
sevdan derdimdir benim. Beni seviyorum seni.
Bir tabak karton piye dedim ne kadar büyüklükte?
Ama sen gene kafan, aklın
Büyük bu şeyle plaka. Pratik onun arkasına sığmıyor işte.
sana güvenemiyorum. Başka bir işinde bunlar var ama daha sonra onları okuruz.
Takıyor
He.
O nedenle sevgi mukaddes olarak değerlendirdiğin zaman insanlar birbirlerine karşı bir hata yapmazlar.
Bir tabağa 120 lira. Karton piyesi niye o kadar?
Yalan konuşmazlar.
Vay anasını.
Efendim, dolayısıyla arar bulurlar.
Yarın gelecek 6 çekirdek.
Her şeye rağmen arar bulurlar.
Domatesini de boya yapacağız.
Her şeye rağmen kendi kabul ettirirsin, kabul edilir.
Ondan sonra ben yapacağım.
Ama her şeye rağmen kaybolur ama sen arayıp bulunmayan her şeye rağmen değil.
Alemler tepesi.
O demek sönük bir ifadeyle
Konsepte var o.
Aleykümselam Mustafa.
onu değerlendirmek gerekiyor. Evet.
Hoş geldin kardeşim.
Öyle yani.
Mesela
İyiyim sen?
Mesela
Ne yap?
bir insanı çok seviyorsunuz, peşinden koşa koşa yoruluyorsunuz mesela.
He? Yok yemedim ya. Ne?
Buna ne gibi bir yorum yapabilirsin?
işte o şöyle, çok seviyorsunuz.
Hamburger.
O kadar
O yedi ya onu seneler.
Ulan 20 sene olmuş ya.
onu siz ruhunuza sindirdiniz ki o ne yapıyor?
Aynen abi. Yok ya sen git ya hamburger.
Havayı hareket ederek seni çok sevginden bunalıyor. Çok sevdiğini anlatmana rağmen sevgiden bunaldığından
Erken,
Yok yok sağ ol.
dolayı başka bir kapı aramaya çalışıyor.
erken geleceksen
Oysa ki bu samimi, sadakatli bir sevgiler de
yanında mısın?
Hı.
böyle şey asla olmamalıdır.
Hı.
Demek ki orada bir boşluk var. Onun için diyoruz ki bizim şiirimizde
Osmaniye. He, orada mı yatacaksın?
Hı.
Döner yok da oralarda.
ben derdin değilim, sevdan derdimdir benim gibi.
He. Var mı döner?
Yani net konu olmuyor sana karşı.
Tamam gelirken ama parasını vereceğim bak.
Böyle pürüzlerle senin karşında devamlı böyle dans ediyor.
Gelirken döner Ama bak eğer almazsan parasını getirmem.
O yan bu yan yapıyor.
İstemiyorum. Geçen toz gibi yapma yani.
Dolayısıyla yani senin gale almıyor anlamındadır.
Kaçta gelirsin?
Sen onun için o zaman önemli değilsin gibi bir hava esince sen zahmet çekersin tabii, bu sevgide böyle ekşi bir sevgi olur.
He? Sos sıkmasın onu.
Peki sevgilerin içerisinde yürek yangınına ne diyeceksiniz?
Sos sıktım ona.
Ha, yürek yangını şöyle yani bir
Hatta gel parasını vereyim ben. He? Yok.
sevdiğinizin başına bir hal gelir. Eyvah sızılarım, ciğerinde bir sızı oluşur kalbinde. Eyvah düştü mü acaba, işte giderken başına bir hal mi geldi acaba, birisi bir parmak mı dokundu ona gibi böyle gibi bir acı hissedersin yüreğinde ki o acı mide yanmasından daha fenadır.
Geçen ya İyi akşamlar kardeşim. Döner getir bana. He? Yok.
Pilav koymasın ya.
Böyle dersin midem bozuldu yanıyor ya, yani sigara içtin, soğuk aldın falan da midende bir sıkıntı var ya, ondan daha acı bir sızıdır o.
Aa. İşte o az uşak ya. Bizim o şeydi, Karakaya.
Onu biraz yaşıyorum ben, yaşadıklarım da var yani.
Bir yerden Sumay'ın altında
Evet.
Evet.
Halam onlar şey var ya,
Yani birçok sorularım var sana da şimdi
Şimdi
camide.
bu akşam geçiştiriyoruz bunu.
Caminin ilerisinde bir tane eski bir okul var
şöyle yapalım.
Mesela yollarını beklemek denen bir sözden bahsedeyim mesela.
altta. Okulun yanında. Camiden az ileri, kahvelerin altı.
Yolları beklemek şöyle, eğer o severse gelecektir yani.
Orada bir eski okul var.
Sizi böyle umutlanıyorsunuz, işte ben ona şöyle ettim, böyle gittim, bir hayaller, bir gerçekler yaşadınız da bir dönüşünü bekliyorsunuz gibi bir size bu bir zayıflıktır yani, beklememek lazım.
Okul ama yolun üstünde kalmayın. Karı şey. Sen söyle. Karıyı akın Aşağıda.
Gitmişse gelmesin. Gitmişse gelmesin.
Hmm.
Demek öyle kaydı. Vay arkadaş.
Gelirse nasıl olur?
Nerede şimdi, köyde mi ya? Aşağıda mı?
Birinci, ikinci gidiş, birinci gidiş, ikinci gelişler, böyle gidiş dönüşler her zaman sıkıntı oluşturur.
Annesinin orada. Annesinin orada mı?
Yani baştan yemek ekşimemeli.
Yok orada bilmiyorum.
Ekşiyse dökersin onu aşağıya. Yani bu bizim bir kitap hikayemiz vardı. Onda bana geçen sordun. Onda bir cevap vermek istiyorum sana. Yani sözüm ona, sözüm ona kitabın ne anlamdadır, neden bunları esinlendi, yazdı şeklinde. Şimdi ben şöyle tavsiye ediyorum gene gençlere olsun, talebeler olsun, memurlar olsun.
Şimdi baktı mı?
şey günü hastanedeydi ya pazartesi günü.
Bunlar şey yapıyorlar. Günlük yaşantılarında her gün bir önemli not, önemli
O arkada.
Yoksa az ileride yatırdılar ya bu şeyde.
bir olayla karşılaşmışlardır. Onları bir not alarak, tarihini atarak baş tarafa, not alarak ve açıklamalarını camında yazarak yahut da kısa özet haline yazarak bunlar her gün bir A4 kağıdına yazarak böyle üst üste koysunlar.
Hmm.
Ben yeni tayin olan imamlara bunu çok anlattım ama adamlar kültür olmayınca bu tavsiye edebilecek.
Ha.
Yani bunu böyle yapalım, şey dedem doğruyu da nasıl yapalım gibi soru sorup.
Çok da düşkün ona, ne bileyim ne yapacağız ya. Çok düşkün ona, ne yapacağız?
Çünkü ailede de başlar bu, okulda da öğretmenler, gerçi bize öğretmenimiz derdi ki böyle böyle günlük tutun derdi.
Dua ediyor akşamdan.
Her gün başına gelen bir ufak bir olaya da dahi olsa yazın derdi.
Yatayken dua ediyor ya.
O tür bir amaçla beraber işte seversin, işte üzülürsün, işte annenden, babandan ve çevrenden, arkadaşlarından edinmiş olduğun küçük notları,
Falan. Ya şimdi o baktı mı? Alçak baktı. Biraz etkileyecek onu.
Yani.
şeylere, olaylara yazacak olduğun notları böyle birleştirip 5-600 sayfalık bir, yani her gün
Yani bence çok etkili. Öyle çok etkili bir
Duygusal ya biraz da.
bir tane olsa 360 sayfa yapar.
Yani bir de şimdi o
Evet.
O şekilde bir ben ciltledim.
anne sürekli çalışıyor ya, onun sığındığı liman o.
Benim günlük olayları değerlendirerek yazmış olduğum yazıları böyle bir ciltlettirdim.
Anneye çalışmıyor, ufaktan beri baktırın yani.
Ve şu anda 100 sayfalık, 100 sayfalık, 100 yapraklık.
Sığındığı liman o.
Yani 8 sayfa, 100 önlü arkalı olmayacak bir kitap tasarlıyoruz.
Yani görüyor. O biraz sıkıntılı olacak.
Arkadaşlar görüştüm. Tabi bunlar pantrollü olacak, işte tam resmi şeylere uygun. Ünlü atalarımız noksan bir anlamazlıklar da varsa onlara giderilerek onları kayıtlar yapılacak. Sanıyorum Sözüm ona, sözüm ona bir kitabımı yakın zamanda çıkarmayı düşünüyoruz inşallah. Allah fırsat verirse. Dostlarımın efendim şeyine, hizmetine sunacağız. Çünkü onlardan bu malzemeyi onlardan edindik.
Hı.
Dolayısıyla neler yazdık, neler oluştu diye orada onları okuyacaklar inşallah.
İnşallah efendim.
İmza gününe davet edeceğim inşallah. İmza günü açacağız Allah nasip ederse.
Peki böyle bir kitap bekleriz efendim. Kitap.
Yok, geleceksin. İmza töreninde ben sizi imza ederek vereceğim. Yani al sana bir kitap yok. Oraya yerinde davete icabet edeceksiniz.
Hı.
O icabetten sonra artık parasını da vereceksin de parasız olmaz.
Olur. İki kat fazlasını veririz ki yani masraflar çıksın yani.
<laughs> Sonra teşekkür. <laughs> Yeter ki birileri bir şey anlasın. Yeter ki birileri bir şey anlasın. Masraf önemli değil.
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim. İnşallah şiir şey de var.
Ne var?
Şiir köşemden bir kitabım daha olacak. Nasip olursa.
Evet, buyurun efendim.
O da henüz daha noksanlarını tamamlamadım. Biraz zaman alacak o. Bir de şey düşündüm. 100 söz olarak gerçek manada insanların söylemiş olduğu geçmiş atalı sözü olabilir, değerli sözü olabilir. İçeren bir kitap daha, yani 100 söz adı altında bir kitap daha çıkarmayı düşünüyoruz. Allah nasip eder inşallah. Onun dışında da ayrıca bir tasarım daha var. Bilmiyorum arkadaşlar ne diyecekler ona. Eğer kendinize bir yorum yapmış olsaydınız ne yazardınız adı altında bir kitap daha ismi belirli değil ama kendiniz için bir yorum yapmayı düşünürseniz neler yazardınız sorusunu soracağım arkadaşlarıma, sayfa arkadaşlarıma.
Hmm.
Onlardan almış olduğum yazıları toparlayarak bir kitap daha çıkarmayı düşünüyorum. Ona henüz bir söz isim vermedim ama bir kitabım daha var. Sen diye bir kitap daha tasarlıyorum. Nasip olur inşallah. Öyle yani. Bakalım hizmette vereceğiz diye düşünüyorum Allah nasip ederse. Evet, teşekkür ederim bu alakanızdan dolayı.
Peki, oldu, sağ olun.